Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda Avivasa C E O'su Meral Eredenk bizlerle birlikte. Ee, uzun zamandır beklenen bireysel emeklilik sistemindeki devlet katkısı iki Mayıs'ta yattı. Şimdi bu konu hakkında üzerinde konuşacağız. Hem sizlerden gelen sorulara cevap vereceğiz, hem de devlet katkısının içeriği hakkında konuşacağız. Ne kadar yattı? Yatan devlet katkıları nerede değerlendirilecek? Hazinenin bu konudaki çalışmaları ne? Ee, ilk kez zaten devlet katkısı yaptıktan sonraki Bakış programında da konuyu gündeme getiriyoruz. Bakış et bloomberg h t nokta com bize ulaşacağınız e-mail adresi. E-mail üzerinden merak ettiklerinizi sorabilirsiniz, yorumda bulunabilirsiniz. Ee, radyodan dinliyorsanız S M S'le de cep telefonuyla da bize soru sorup yorumda bulunabilirsiniz. Bakış yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. Sorunuzu ya da yorumunuzu on yirmi bire gönderiyorsunuz. Twitter üzerinden de, üzerinden de canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Twitter adresini arkadaşlar sürekli ekranın altında verecekler. Sorularınız devlet katkısıyla özellikle, çünkü bugünkü programı devlet katkısına ayırdık. Konu önemli. Varsa ilgili sorularınız süremiz el verdiğince cevap vermeye çalışırız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkürler. Herkese hayırlı olsun.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan neredeyse beş aydır bekliyoruz devlet katkısı yatsın diye. beş ay sonunda yattı. O yüzden hayırlı olsun. Arkadaşlar bir dördüncü ayın sonunda değil mi?
Dördüncü ayın sonunda yattı. Evet.
Evet, dördüncü ayın sonunda yattı. Şimdi o, sizde o hani o gecikme nedendir? Bir ufak onu da konuşalım ki hiç olmazsa önümüzdeki döneme de ışık tutar. Çünkü insanlar da hani madem dört ay gecikti bundan sonra da bir gecikmeye maruz kalır mıyız diye kafalardaki soru işaretlerini de bu vesileyle gidermiş olalım.
Tabii.
Ama devlet katkısıyla ilgili arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Önce onu izleyelim, ondan sonra da sohbetimize başlayalım. Hemen bir küçük haberimiz var, birlikte izliyoruz.
Bireysel emeklilikte iki yüz altmış milyon liralık devlet katkısı hesaplara yattı. Hazine Müsteşarlığı bireysel emeklilik sistemine ilişkin Ocak iki bin on üç dönemine ait kırk bir nokta yedi milyon lira tutarındaki devlet katkısını otuz Nisan'da, Şubat ve Mart aylarına ait toplam iki yüz on beş nokta dokuz milyon liralık devlet katkısını ise iki Mayıs tarihinde yatırdı. Böylece yüz liralık prime yirmi beş liralık devlet katkısı uygulamada da başlamış oldu. Katılımcılardan en az üç yıl sistemde kalanlar devlet katkısı ve getirilerinin yüzde on beşini, en az altı yıl kalanlar yüzde otuz beşini, en az on yıl kalanlar yüzde altmışını alabilecek. Bireysel emeklilik sisteminden emeklilik hakkı kazananlarla bu sistemden vefat veya maluliyet nedeniyle ayrılanlar devlet katkısı ve getirilerinin tamamına hak kazanacak.
Devlet katkısı ve getirilerinden hak kazanılan tutarlar sistemden ayrılma veya emeklilik durumunda katılımcıya ödenecek. Hak kazanılmayan tutarlar genel bütçeye gelir kaydedilecek. Sistemde yirmi altı Nisan verilerine göre üç milyon beş yüz yirmi beş bin katılımcı bulunuyor. Katılımcıların fon tutarı ise yirmi iki milyar altı yüz otuz yedi milyon liraya ulaşmış durumda. Yaş dağılımına bakıldığında yirmi beş ila otuz dört yaş arası katılımcılar yüzde otuz altı oranıyla ilk sırayı alırken yüzde otuz üçlük oranla otuz beş ila kırk dört yaş arası ikinci sırada bulunuyor. Yeni düzenlemelerle birlikte bireysel emeklilik sisteminin bu yılın sonunda fon büyüklüğünün yüzde otuz büyüme oranıyla yirmi altı milyar liraya ulaşması bekleniyor. Katılımcı sayısının da yüzde on dört büyümeyle üç buçuk milyon kişiye ulaşması öngörülüyor. Gelecek on yılın sonunda ise on beş ila yirmi kat büyümeyle üç yüz ila dört yüz milyar liralık bir fon büyüklüğüne ulaşması bekleniyor.
Evet efendim, AvivaSA C E O'su Meral Eredenk bizlerle birlikte hem bizim hem de sizlerden gelen soruları cevaplandıracak. Ne yattı şimdi Meral Hanım? Ne yattı? Hangi tarihlere ait devlet katkısı yattı? Toplam ne kadar yattı? Bundan sonra ne olacak? Bize biraz bilgilendirin izleyicilerimizi de.
Tabii memnuniyetle. Gerçekten e, uzun süredir bekleniyordu. Ancak e, öncelikle söylemek lazım ki bir gecikme yok burada. Büyük bir gecikme yok. Zira Nisan ayında ödeneceği zaten söylenmişti. Yani ilk üç aylık e, toplamı e, bir defada ödeyeceğiz diye en başta söylemişti e, hazine yetkilileri.
Hı hı.
Mart sonuna kadar e, tüm ödemeler toplandı. Mart hesapları yapıldı ki bunun hesaplaması ancak işte bir ay alıyor.
Hı hı.
Ee, bundan sonra da olacağı gibi her ayın ödemesi bir sonraki ayın sonunda yatacak.
Yani şu ana kadar Ocak, Şubat, Mart'lar yattı.
Evet. Ocak.
Kişilerin hesap yüzde yirmi beşlik devlet katkıları yattı. Şimdi önce onu şunu sorayım.
Aynen öyle.
Yani biz hani devlet katkısı yattık dedik, yattı dedik ama önce şu operasyonu biraz bize anlatır mısınız? Siz emeklilik şirketleri ne yaptınız? Her katılımcının bir alt hesap mı açtınız?
Tabii.
Ya orayı bize bir anlatın da kişiler nereye ne yattığını bilsinler.
Tabii. Tabii memnuniyetle. Ee, şimdi herkes için ikinci bir hesap açıldı. Bu ikinci hesap devlet katkısı için e, özel takip edilecek hesap. Yani katılımcılar bundan sonra internetten, e, çağrı merkezlerinden veya e, danışmanlarından e, ya da bankadan aldılarsa bankadaki aracılarından sorduklarında kendi ödedikleri miktarları ayrı, devletin yaptığı katkıyı ayrı olarak takip edebiliyor olacaklar.
Hı hı. Tamam.
Yüzde yirmi beş dedik zaten, onu da biliyoruz. Toplam yapılan katkılardan yüzde yirmi beş oranında devlet e, katkısını yapmaya devam ediyor olacak. Bu yüzde yirmi beş de asgari ücretle e, sınırlı. Yani aylık bin liraya kadar yapılan ödemelerde toplam iki yüz elli liraya kadar e, bir katkıyı maksimum devlet yapıyor olacak bundan sonra.
Hı hı. Tamam. Benim şimdi AvivaSA'da diyelim ki bireysel emeklilik hesabım var. Bireysel emeklilik katılımcısıyım.
Ve her ay belli bir katkı payı yatırıyorum ona. Benim aslında sizde iki tane hesabım var.
Doğru.
Birisi bana ait olan, kendi birikimlerin yattığı.
Doğru.
Diğeri de devlet katkısı için olan hesabım, değil mi? İki hesap birbirinden ayrı.
Aynen. İki hesap birbirinden ayrı, ikisinin e, yatırımı ve değerlendirmesi de ayrı.
Tamam. İkisini de ben takip edebiliyor muyum?
Tabii ikisini de takip edebiliyorsunuz.
Tamam. Buraya kadar anladık. Şimdi yatan rakam nedir Meral Hanım toplam? Devlet katkısı üç aylık.
E, üç aylık yattı. E, Ocak ayı için yapılan ödemeler otuz Nisan'da e, yattı. kırk bir milyon orada yattı. kırk bir nokta yedi milyon yattı.
Hı hı.
Şubat ve Mart ayında yapılan ödemelerle ilgili e, devlet katkı payı da iki Mayıs'ta yattı.
Tamam.
O da iki yüz on altı milyon.
Kaç kişiye rakam var mı sayı olarak? Şu an sistemdeki herkes için yattı mı?
E, sistemde bunu hak eden herkes için e, yattı diyebiliriz.
üç milyona yakın. Hak etmeyen var mı?
Evet, sistemde e,
Bugün üç buçuk milyon katılımcı içinde hak etmeyen var mı?
az da olsa olabilir. Bir kere hani <coughs> kurum katkıları, kurumların yaptıkları katkılar devlet katkısını e, almıyor.
Ha evet, doğru. Doğru.
Ama kurumla birlikte birey kendisi de bir e, ödeme yapıyor. O bireyin yaptığı ödeme devlet katkısına hak kazanıyor.
Hı hı. Tamam, yani e, siz, onun dışındakilerin herkesin devlet katkısı Ocak, Şubat, Mart'ı, Mart'ı artık kendi devlet katkısı hesaplarına yattı.
Yattı, görecekler.
Peki ne oldu? Yani şimdi yattı. Devlet benim adıma bu hesabı, devlet benim adıma diyelim ki iki yüz elli lirayı yatırdı. Şimdi ne oldu o? Nereye yatırıma gitti? Bir fix bir yatırım mı var? Onu da biraz bahsedelim.
Evet, orada özel bir e, sınırlama getirdi devlet. E, yüzde yetmiş beşi minimum bu miktarın e, devlet tahvili hazine bonosu veya e, kira getirileri olan e, bonolara e, yatıyor olacak, kağıtlara yatıyor olacak.
Hı.
Yani yüzde yetmiş beşini sabit getirili e, alanlarda değerlendirmemizi istiyor.
Benim orada müdahale hakkım yok değil mi katılımcı olarak yüzde yetmiş beşinde?
yüzde yetmiş beşini sadece devlet katkısı hazine bonosuna yatırabiliyorsunuz.
Peki.
Kalan yüzde yirmi beşi daha esnek olan e, hisse senetlerine e, yatırma imkanınız veya e, benzeri esnek getirileri olan ya da biraz daha yüksek riski olan ürünlere yatırma imkanınız mevcut.
Hı hı.
E, oradaki kesinti oranı da e, çok düşük. E, binde bir civarında bir kesinti olacak orada. E, dolayısıyla hem e, riskten mümkün olduğu kadar uzaklaştığınız hem de kesin, evet, evet.
Fon işletim giderinden bahsediyorsunuz değil mi?
Hem de masrafları, kesintileri e, neredeyse sıfıra yakın olan bir e, getiri olacak ki mümkün olduğu kadar oranın getirisini de e, en üst noktada tutmaya çalışıyoruz.
Parayı kim yatırıyor devlet katkısını? Maliye mi, hazine mi?
E, hazineden yatıyor.
Hazineden yatıyor.
Evet.
Peki. Şimdi ben mesela sorular var ama ben şunu merak ettim, e, ediyorum. Şimdi benim bildiğim bütçeye sene sonunda bir nokta iki milyon T L'lik bir e, devlet katkısı için rakam kondu değil mi Meral Hanım? Yani bütçede bu gözüküyor zaten.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi ve yine bildiğim kadarıyla sene başına itibaren sisteme giren sayısı çok ciddi bir arttı. Yani bayağı insan bu işe giriyor ve sizin söylemleriniz devlet katkısı yatıp da hesapta görülmeye başlayınca bu nereden bakarsanız ikiye katlayacaktı.
Doğru. Doğru.
Bundan sonrası onu da göreceğiz. Peki bu yetmez, yetmeme imkanı var mı bütçeye ayrılan bu paranın? Bir, yetmezse ne olacak? Yettiği kadar mı alacağız?
Ee, <laughs> tabii ki öyle değil. Ee, bir kere herhalde devlet böyle bir e, taahhütte bulunduktan sonra aa paramız bitti biz kalanını ödeyemiyoruz demeyecek mutlaka.
Hı hı. Hı hı.
Bu geçen yıldan itibaren bir artış olacağını da öngördü devlet bu hesapları yaparken.
Hı hı.
Ee, zaten biz e, geçen yıl normal rutininde giden satışlarda son aylarda özellikle Ekim'den itibaren devlet katkısı olacağı haberi çıktıktan sonra satışların trendinde önemli bir artış oldu.
Hı hı.
Onun üzerine hesaplar yapılırken bu yıl neredeyse iki katına varan bir artış olacağı tahmin edilerek hesaplamalar yapılıp devlet öyle bir bütçeyi ayırdı.
Hı hı.
Ama buna rağmen iki kat değil de dört beş kat artış olursa tahmin ediyorum e, bu bütçeyi daha sonra arttıracaklardır.
Sorulara başlayalım mı?
Tabii
Ee, arkadaşlar Twitter'lara ekrana verebilirsiniz. Ee, Murat Bey, Murat Acar diyor ki iki bin dokuzdan bu yana emeklilikteyim. iki bin üçten bu yana yatması gereken devlet katkısı hala benim hesabımda yok, ne yapmalıyım? Böyle bir şey mümkün mü?
iki bin üçten beri zaten de
iki bin on üçten beri. iki bin on üçten beri. Yani sene başından bu yana yatması gereken devlet katkısı hala hesabımda yok, ne yapmalıyım? Yatmamış yani.
Ee, zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Belki hani başka bir yerlerde takılıp kalmış olabilir. Mutlaka yatmıştır ama e, hangi şirketteyse hesabı şirketi e, arayarak devlet katkısı ile ilgili bilgi alabilir. Biz mesela kendi şirketimizde herkese S M S göndererek, e-mail olanlara e-mail göndererek devlet katkılarının yattığını, yatması gereken kişilere yattıysa devlet katkısı yattığını bilgisini verdik.
Hı hı. Ha, bilgilendirdiniz yani.
O bilgileri gönderdik mesela. Ee, eğer öyle bir bilgi gelmediyse hemen şirketini arayıp e, uyarabilir. Eğer bir yanlışlık yapıldıysa da hemen düzeltme imkanı mutlaka olacaktır.
Peki eksik yattı. Yani ben kendi hesabıma göre devlet katkısı eksik yattı. Bunu nasıl düzelteceğim? Yani bu nereye başvurmam gerekiyor? Yine şirketime mi?
Yine şirkete başvuracak ama eğer hani şirketten e, gerekli cevabı e, alamıyorsa artık emeklilik gözetim merkezi var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, artık değil, e, emeklilik gözetim merkezi aslında bütün bu hesapların tutulduğu, hesapların önce yapılıp mutabakatların sağlandığı Merkez olarak konumlandırıldı.
Hı hı.
Hazine de e, bizden giden bilgiler önce E G M'ye gidiyor, Emeklilik Gözetim Merkezi'ne. Orada her ay kime ne kadar para yatacağı e, hesaplanıyor. Bizlerle mutabakat sağlanıyor. Ondan sonra hazineye bildiriliyor. İlgili kişilerin hesaplarına para geldikten sonra e, yine o e, mutabakatla birlikte E G M e, bize dönüp bilgiyi veriyor. Dolayısıyla bütün bilgiler E G M'de de var. Eğer şirketinden yeterli açıklamayı alamıyorsa Emeklilik Gözetim Merkezi'ne de dönüp oradan da bilgiyi teyit edebilir.
Ee, Meral Hanım, Alper Bey şu soruyu sormuş. Bu soruyu aslında bana e, dün gazeteye yollamış. Ben de buraya yolladım siz geleceksiniz diye. E, benim de e, ilgimi çekti. Diyor ki iki, benim bana iki aylık devlet katkısı yatmış hesabıma, o da seçilen yatırım aracı artık neyse hemen eksiye, esme, eksiye düşmüş. Böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şey mümkün değil. Ee, yani bugün için mümkün değil. Tabii ki teorik olarak e, içinde hisse senedi olacağı için veya e, yatırımların değeri oynayabileceği için geçici sürelerle eksi de görünebilir. Ama hani ayın ikisinde yatan para bugün ayın altısı eğer bu arada ne zaman baktı bilmiyorum ama hemen eksiye dönmüş olması mümkün değil. Belki şöyle bir e, şeyi hatırlatmakta fayda var. Her ayın e, hak edilişi bir sonraki ay yatıyor. Yani Mart sonuna e, kadar olan ödemeler Nisan'da yattı. Eğer Nisan'da da mesela kendisi bir ödeme yaptıysa henüz Nisan ödemelerinin devlet katkısı yatmadı.
Hı hı.
Orada hep bir aylık e, ara var. O bir ayda e, hesaplara önce biz bakıyoruz. Hesapları ay sonundan itibaren kesiyoruz, topluyoruz. E, Emeklilik Gözetim Merkezi'ne gönderiyoruz. Orası hazineye gönderiyor. Hazine o hesaplara e, geri dönüşü orada bir aylık bir hesaplama vakti veriyoruz kendimize.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla o bir ayı eksik görüyor olabilir. Sadece iki aylık miktarı görüyor olabilir. Ona bir daha baksın ve şirketiyle temasa geçerek bilgiyi teyit etsin.
Peki Yakup Bey, Temmuz iki bin yedide de sisteme girdim. iki bin yedide sisteme girdim. iki bin on üçe kadarki katkı payları var mı, ödenecek mi? Yoksa iki bin on üç sonrası için mi geçerlidir diye sorar.
iki bin on üç sonrası için geçerli. Ama iki bin yediden itibaren giren herkesin iki bin on üç içinde yaptığı ödemeler de olacak. Çünkü orada bir yanlış anlaşılma oldu. Ee, sadece iki bin on üçten itibaren girenlere ödenecekmiş gibi bir algı da oluştu zannediyorum. Onu da değiştirmek lazım. Sistemde olan herkese hangi tarihte girmiş olursa olsun ödeme yapılıyor.
Peki bu devlet katkısı yattıktan sonra tabii gelecek soruların büyük bir çoğunluğu işte şu kadar devlet katkısı bekliyordum ya da şu tarihte bekliyordum yatmadı şeklinde olacaktır ki keza da öyle Meral Hanım.
Doğrudur.
Ee, Ocak ayı vadesi için Aralık ayının sonunda sözleşmeyi imzaladığım tarihte çekilen tutara devlet katkısı yatmamış.
Hmm.
Orada şöyle bir şey var. Kredi kartıyla ödüyor. Ee, bu çok gelen sorulardan biri. Kredi kartıyla ödüyor. Kredi kartının tutarını biliyorsunuz bankalar bize otuz gün, yirmi sekiz ila otuz iki gün arasında ödüyorlar. O ödeme geldikten sonra biz hesabı yapıyoruz ve e, Emeklilik Gözetim Merkezi'ne, hazineye bildiriyoruz. Dolayısıyla orada bir aylık bir gecikmesi e, olacaktır. Yani aralığı Ocak'ta yatmış gibi düşünerek e, ocağın e, hak edilen katkı payları da e, Şubat'tan itibaren ödenecektir diye e, düşünmesi lazım. Yani bir aylık bir e, gecikmeyi hesaba katması lazım dediğim gibi.
Ee, iki adet poliçem var. Bunları birleştirmem tavsiye ediliyor. on yıl ve yaşım tuttuğu zaman ay, aynen ikiye bölebilir miyim diye sorar izleyicimiz.
Hayır, bir kere birleştirildikten sonra bir daha ayıramaz hesaplarını. Onun için eğer e, ayrı ayrı hesap takip etmek istiyorsa birleştirmesini yani düz bir bakışta tavsiye etmem ama başka bir niyet varsa arkada bilemem.
Zaten sizden tavsiye istemiş zaten o şey, izleyicimiz. Şimdi iki tane soruyu birleştireceğim Meral Hanım. Ee, yani bu konuya da bence açıklık getirmez lazım. Siz, siz çünkü aynı zamanda Türkiye Sigortalar Birliği'nde de yönetim kurulu üyesisiniz.
Doğru.
Yani dolayısıyla cevap verebilirsiniz. Diyor ki e, bir izleyicimiz İbrahim Can'dan, devlet bu parayı nereden karşılayacak? E, Muharrem Bey de diyor ki devlet kimin parasıyla katkı yapıyor? Bu sistemde olmayan vatandaşların hakkını sistemde olanlara pay etmek değil midir?
Şimdi bu soruları devlete sorması lazım ama e, ben
Ben o yüzden birlikte gel <laughs> yönetim kurulundasınız dedim size.
e, ben e, mantıkla cevap vermeye çalışayım e, burada. Devlet e, yıl sonunda bir sonraki yılın bütçesini e, hazırlarken birçok alanda ödeme yapıyor. Sağlık sistemi için de ödeme ayrılıyor. Sosyal güvenlik sistemi için de ödeme ayrılıyor. Diğer tüm e, giderler için de belirli e, kaynaklar ayrılıyor. Bir giderler var, bir e, liste yapılıyor. Ondan sonra da gelirlere bakılıyor. E, gelirler vergi gelirlerinden oluşuyor. E, işte diğer gelirlerden oluşuyor. O gelirleri e, sırasıyla giderlerle karşılaştırıyorlar ve sonunda e, eşit bir e, kar zarar diyelim ya da e, bilanço oluşturmaya çalışıyorlar. E, o noktada hangi gelirin e, hangi gideri e, karşıladığıyla ilgili birebir bir hesap e, yapıldığını çok zannetmiyorum ama e, muhtemelen vergi gelirleriyle e, tabii yapılıyor. E, burada şöyle düşünmek lazım. E, buradaki katılımcıların e, önemli bir kısmı, çoğunluğa yakını e, vergi mükellefi zaten. Kendileri vergi mükellefi oldukları için geçmişte vergi istisnası alıyorlardı biliyorsunuz geçmiş sistemde.
Zaten geçmişte de bir vergi teşviki vardı. Yani bu sisteme giren herkese bir destek var.
Aynen öyle.
O teşvikti, şimdiki de e, devlet katkısı.
Aynen öyle.
Yani
Yani burada sadece vergi ödemeyen belki hani ev kadınları gibi küçük bir grup vardı.
E, onlara bir ayrıcalık tanındı ama sonuçta ev kadınlarının geliri neredendir diye baktığınızda önemli bir kısmı da zaten eşinin e, gelirinden ödeniyor ev kadınları için de.
Evet.
Dolayısıyla aslında o da vergilendirilmiş bir kazanç diye bakılabilir. Yani devlete vergisini ödeyenler e, gelecekte emekliliklerini garanti altına almak için o ödedikleri verginin bir kısmını burada e, devlet katkısı olarak geri alıyorlar teşvik amacıyla.
Peki sonuçta birkaç tane daha soru sorayım fırsattan istifade.
Tabii.
Sayın Müderrisoğlu diyor ki benim hesabıma yatan para sadece Ocak ayında yatırdığım paranın yüzde yirmi beş tutarında. Halen Şubat-Mart ayı devlet katkısını bekliyorum. Konuğunuz üç aylık devlet katkısının yatırıldığını söylemişti. Mümkün mü böyle bir şey Meral Hanım?
Ee, şöyle otuz Nisan'da sadece Ocak ayı yattı. iki Mayıs'ta e, Şubat ve Mart'ta yattı.
Hı hı.
Tahminen bir Mayıs veya iki Mayıs tarihlerinde baktıysa sadece otuz Nisan'ı görmüş olabilir.
Hı hı.
Şimdi bugün e, yarın bakarsa e, toplam görmüş olması lazım. Eğer aksine bir bilgi ise gene şirketiyle teyit etmesi lazım.
Şirketi arayacak. Ee, Özkan Bey güzel bir soru sormuş, onu da paylaşayım sizle. iki bin on üç öncesinde sistemde olanların poliçe iptal edip biriken parayla tekrar sisteme girip yüksek prim ödeyerek katkı alınabilir mi? Mesela ben de aynı şeyi düşünebilirim.
Eee
Yani sistemde iptal edeyim, toplu parayı devlet katkısı da ayarlamak için yatırayım. İptal edebiliyor muyum?
E, iptal e, ederseniz devlet katkısı alamazsınız. Mayıs iki bin on ikiden itibaren sistemden çıkıp tekrar girenler için devlet katkısı e, ödenmiyor. E, o bu tür hareketlere herhalde e, karşılık alınan bir karar o.
Hı hı. Hı hı. Eşim için iki bin on birden beri estağfurullah.
Artı, çok özür dilerim, artı e, bir de iki bin on üçe kadar hak ettiğiniz emeklilik süresini de kaybediyorsunuz. Burada onu da söylemekte fayda var.
Hı hı. E, eşim için iki bin on bir, Sayın Alper Bey soruyor. Eşim için iki bin on birden beri B E S ödemesi yapıyorum. Bu aya kadar devlet katkı payı ödemesi sıfır gözüküyor. Bu normal mi?
E, normal değil, e, mutlaka e, devlet katkısı alıyor olması lazım. Ancak şöyle, eğer kendisi için yapıyorsa, e, emeklilik ödemesi, katkı payı yapıyorsa ve bu bin liraya kadar ise onun üzerine ayrıca eşi için açtı ve onu da ödeyen kişi olarak kendisi görünüyorsa sadece biraz önce belirttiğim gibi bin liraya kadar olan ödemelere devlet katkısı alacak.
Hı.
Yani kendisi için bin lira ödeyip iki yüz elli lira alıyorsa ayrıca eşi için de e, ödediğinde e, alamıyor olabilir.
Hı hı.
Ona tekrar bir bakması lazım.
Süremiz doldu. Son bir soru sorayım. Ya buraya gelen e, Twitter'lar ya da mailler herhalde çok münferit. Yani yatmadı, şu kadar yattı, eksik yattı sistemin geneli değildir değil mi Meral Hanım? Yani burada bir takım hatalı şeylerin düzeltilebilme imkanı var değil mi devlet katkısında?
Hayır. Mutlaka, mutlaka hataların düzeltilme imkanı var ama E, sisteme baktığınızda sistemdeki toplam para, yani ortalama olarak baktığımızda sistemdeki toplam parayla ödenen devlet katkısını oranladığınızda tam toplam yapılan devlet katkılarının kurumların ödemeleri çıktıktan sonra yaklaşık yüzde yirmi beşine yakın bir kısım devlet katkısı yattı.
Hı.
Dolayısıyla e, orada tabii büyük ödemeler var, toplu ödemeler var. Onları çıkarıp bakmak lazım. E, dolayısıyla hani büyük bir hata olduğunu zannetmiyorum ama münferit ufak tefek e, eksikler, hatalar olabilir.
Olabilir.
Dediğim gibi hep bir ay sonrasına bakmaları lazım. Aralıktaki ödemeler Ocak'tan itibaren geçerli olacak. Aralıktaki ödemelere e, katkı olmayacak gibi e, o tür ufak tefek e, şeyleri, detayları e, şirketlerden daha e, net öğrenebilirler.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Eredenk, programımıza katıldınız. İlk kez devlet katkısı için de açıklamada bulundunuz. Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, Bakış programının sonuna geldik. Devlet katkısıydı gündemimizdeki konu. Önümüzdeki haftalarda tekrar bu konuyu gündeme getireceğiz ve konuklarımız da olacak. Sorularınızı o zaman da cevaplandırabiliriz. Çünkü süremiz bu kadardı. Pazartesi günü görüşeceğiz efendim. Şimdilik hoşçakalın.
Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.